Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir diyeceğim. Çünkü bu haberleri gördükçe iyileşiyorsunuz, kendinize geliyorsunuz biliyorum. Evet, bizim de temennimiz bu yöndeydi. Yani ertelensin istiyorduk. Çünkü ertelenmezse sıkıntı oluyor. Vakalara bakıyoruz. Vakalar birden arttı. Vefat sayılarımız birden arttı. Bunlar da yoğunluktan dolayı, bu yoğunluktan dolayı oluyor maalesef. Evet, güzel bence. Güzel bir haber olmuş. Hazırlık 9, 10, 11. sınıf öğrencilerinin 29 Mart Pazartesi gününden itibaren başlatılması planlanan sınavları 3 Mayıs Pazartesi gününden itibaren yapılmaya başlanılacaktır denmiş. 12. sınıfların sınavları devam edecek olup 16 Nisan'a kadar demek ki 12. sınıflar sınavlarınıza devam edeceksiniz. Ama hazırlık 9, 10, 11, 12, 11. sınıflar 3 Mayıs'a ertelenmiş arkadaşlar sınavlarınız hayırlı olsun. Peki ortaokullar, yani ortaokul öğrencilerin sınavları ne olacak? Çünkü ben biliyorum 5'ler, 6'lar, 7'ler, 8'ler yani yüz yüze eğitim şeyleri başlamış. Ya onların şeyleri verilmiş. Tarihleri bile verilenler var. Peki onlar ne olacak? Yüz yüze gidecekler mi? Yüz yüze sınav olacaklar mı? Onun kararıyla ilgili bir bilgi şu anlık yok arkadaşlar. Ama kesinlikle onu da erteleyeceklerini düşünüyorum. Çünkü eğer ertelemezlerse tabii ki daha da vahim olacak durum. Daha da sıkıntıya düşeceğiz. Bakıyoruz virüsün artması, gerçekten okulların açılması, işte o sınavların yapılmasından dolayı biraz daha arttığını görebiliyoruz. Öğretmenlerimizden vefat edenler, koronadan vefat eden öğretmenler var mı? Kesinlikle var. Bunlar da çok sıkıntı oluyor. Çünkü çocuk da belki bir şey yapmıyor, hissiyatı olmuyor. Öğretmen de o, işte ne bileyim sınıfa giriyorlar, havasız sınıflar vardır, tondur, ne bileyim sıkıntılı sınıflar vardır. Öğrenciyle temas ettim, bir şekilde bir şey oldu. Oradan kapma şansın da çok fazla oluyor. O da etkiliyor tabii ki. O yüzden bu şekilde arkadaşlar sınavların ertelenmesi bence en iyi olan şeydir şu anlık diyorum. İnşallah ortaokulları da bir şekilde ertelerler. Gene aynı şekilde bir puanlama verseler, işte katılımdır, etkinliktir, onlara puanlama verseler bence daha mantıklı olacaktır. En azından o yoğunluk azaltılmış olacaktır. Belki de şöyle bir şey planlanabilir arkadaşlar. Liselerdeki o sınavları erteleyip ortaokuldaki öğrencilerin sınavlarını yapıp o sınavlar bittikten sonra diğer liselerin sınavları yapılabilir gibi. Bilmiyorum, öyle bir şey düşünülüyor mu? Onu da tabii ki konuşmak gerekiyor. Dediğim gibi ben sizlere bu şekilde planlar diyorum. Bu şekilde bilgiler oluşturuyorum ve bilgiler yani sizlere ulaştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de tabii ki bize destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Yani ortaokullarla ilgili bir açıklama gelir gelmez tabii ki sizlere ulaştıracağım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.